Eski performansımızdan, eski coşkumuzdan.
Trendyol birinci Lig'in otuz birinci haftasında Bodrum Futbol Kulübü evinde misafir ettiği Astor Enerji Şanlıurfaspor'u iki bir mağlup etti. Ligde play-off'lara kalma mücadelesi veren Bodrum Futbol Kulübü Astor Enerji Şanlıurfaspor'u konuk etti. İlk yarısı golsüz sona eren maçta ilk gol Şanlıurfa'dan geldi. Geriye düşen Bodrum Futbol Kulübü müthiş bir geri dönüşe imza atarak maçı iki bir kazandı. Karşılaşma sonrası düzenlenen basın toplantısında konuşan Bodrum Futbol Kulübü Teknik Direktörü İsmet Taşdemir şu şekilde konuştu.
Her hafta zorlu maçlar oynuyoruz. Özellikle rakiplerimizin de <clears throat> düşmeyle alakalı çok ciddi sıkıntıları var. Dolayısıyla maçlar kolay geçmiyor. Biz de uzun süredir açıkçası eski performansımızdan, eski coşkumuzdan uzak bir görüntü sergiliyorduk. Dolayısıyla da yedi maçtır bir galibiyet alabilmiştik. Özellikle iç sahada son dört maçta galip gelememiştik. Bunların hepsini üst üste koyduğunuzda sıkıntılı bir maç bizi bekliyordu ve o sıkıntı aslında devam etti ta ki golü yiyene kadar. E, golü yiyene kadar e, evet, birkaç pozisyon bulduk ama üretme konusunda yine sıkıntılar yaşadık maalesef. Dolayısıyla gol yedikten sonraki coşku, e, gol yedikten sonraki e, istek, arzu e, bizim yaklaşık e, bu ligde ikinci senemizi dolduruyoruz. Bu ligde olduğumuz ve herkesin görmeye alıştığı tabloyu gol yedikten sonra ortaya koyduk. E, oradan da kazanmasını bildik. E, oyuncuların gerçekten özellikle gol yedikten sonra verdikleri reaksiyon e, kayda değer önemli bir reaksiyon. E, dolayısıyla ligin sıkıştığı, herkesin e, ısrarlı bir şekilde puana ihtiyacı olduğu bir dönemde üç puan almak e, bizim için iyi oldu. E, hep söylüyorum, hayallerimiz var, hedeflerimiz var. Kendimizce yarattığımız ve peşinden gittiğimiz, İnşallah onlara ulaşmak için bunun birazcık daha fazlasını sergileyerek yolun sonuna istediğimiz şekilde ulaşabiliriz.
Şanlıurfaspor Teknik Direktörü Cihat Arslan ise şunları dile getirdi.
Buraya gelirken de tabii ki planlar yapıyorsunuz. Son haftalara girerken iyi bir oyun, puan, puanlar, üç puan, üç puan alsak ligi bitirebiliriz. Ee, aslında dengeli bir oyun. Çok temposu yüksek bir oyun değil ama bir sıfır öne geçtikten sonra tabii ki biraz daha üretken, o geçişlerde daha e, öne çıkabilmemiz lazımdı. İki tane sağ bekimiz sarı kart cezalısıydı, oynayan oynamayan. İki tane de sol stoperimiz sarı kart cezalısı. Şey sakattı, Hüseyin de sakattı. Beş eksikle geldik. Tabii sonra hamle yeteneğinde biraz sıkıntı oldu. Aldair'i oynattık sağ bek ki bence maç içinde iyi oynadı ama kritik pozisyonlarda refleks olarak biraz e, sıkıntı oldu. İki tane penaltı gerçekleşti. Son pozisyonda zaten top out'a çıkarken kontrol ardından bir kontrolsüz hareket, penaltı. Canımız çok yandı. Yani bu maçı dört sıfır kaybetsek bu kadar üzüleceğim bir maç değildi yani. Kaybedersin, futbolda hepsi var.
Ama savaş mı? Savaş değil tabii. Futbolda mücadele devam ediyor yani sonuçta. Biz büyük bir şehri temsil ediyoruz. Şehri temsil ederken yalnız bırakılmamak gerekiyor. Yani hem yönetim açısından söylüyorum hem futbolcu kardeşlerimiz biraz yani moralimiz yüksek gelmedik buraya. Tabii biz temsil için sonuna kadar savaşıyoruz ama maddi manevi biraz daha desteğe ihtiyacı var takımın, oyuncuların. Biz gerekenleri yapıyoruz ama dışarıdan da destek gerekiyor. Bu ligde Allah'ın izniyle haftaya kazanırız. Daha avantajlı bir konuma geçeriz. Yani bugün Bodrum deplasmanı, güzel bir deplasman, Türkiye'nin en güzel yeri. Ama bizim için üzücü bir karşılaşma oldu.